Ne haber arkadaşlar? Bugün iyi manyak oyun oynuyoruz. Ve dünya yok etme oyunu. La beni yok etmişti. Terbiyesiz. Güneşi de yok etti. Lan adam ol. Vururum vallahi bir tane bak. Uyarı ateşi bu. Al sana. Anam. O çok güçlüymüş. Pardon pardon, yanlışı vurdum, yanlışı vurdum. Geri gel buraya. Bak ne yaptın, öldürdün beni. Adam. Tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim, yanlış fazla gücü var şimdi arkadaşlar. Ben bundan sonra böyle ayarlar varmış, orayı keşfettim. Söylemeyi unuttum. Bakın. Allah sana uyarı ateşi. Aa, attım ateşi bakın. Üf. Efsane patladı. Lan acıttı bu. Ne yapacağız şimdi? Şimdi insanlara yapmış olduğu 2100'de bir gezegen var. Halka şeklinde. <laughs> Halka ben. Evet, insanlar yapmış yapay gezegen. Ana hemen bakıyorum neymiş ya da Ay Generator'de. Apache Tree. Oha bu ne? Ring World mu? Aynen Ring World. Neymiş lan? Bak Star World'de var, onda da bakarız. Ana merhaba. Merhaba kanki. Anam ne oldu? Ya yeter şu reklamlardan. Arkadaşlar şimdi bugün bu arada iki tane video açacağım da 200 milyon nüfusu varmış ki ben insanlara yerleşiyorlar. İnsanlar sıkılıyor, kendi gezegenlerini kurdular. Tamam. Tamam tamam, buraya hemen ateş gezegeni yapıyorum. Ne? İnsanların burası. Aa. Tamam, A'yı yaptım da hiç benzemedi lan bunu. Ben artık insanların gezegeni burası. Aa tamam oldu işte. Annem yapma. Şimdi bunun ayarlarıyla oynayacağım. Bakalım ne olacak. Bunu 5 yapacağım şimdi. Ne olacak? Oha oha, insan nüfusu azalıyor. Yuh. Anam yapma. Yapacağım yapacağım, bana ne ya? Allah Allah. 155 milyon nüfusu kaldı diye şey yapılır mı? Farkında mısın? %92'si götürsün sadece ne? Ben yüzde şey falan. Neyse. Ne yapsam acaba bu gezegene? Bu neymiş? Aa bir şey var. Oha. Bu ne lan? Hala %91. Pes et artık. Ben daha manyağım. Lan onu dedin ya. Ah.
Oha bakın bütün dünyayı sarsıyor bu. Annem bu acıttı işte. O ikiye bölündü bu, hala bir şey yok. Ateş edin lan, ateş! Saldırıyoruz efendim. Saldırın oğullarım, saldırın. Acaba buradan bunlara güneş ateş edebilir miyim lan? Şurada kırmızı bir kızıl gezegen. Bunu ateş edebilir miyim? Oha zor bu arada. 2100 işte, Allah inandım mı? Bak ikinci bir güneş çıktı. Oha gerçekten. En iyisi ben kendimi koruma kalkanı alayım da ne olur ne olmaz. Lan ne oluyor? Bunlar ne? Dıt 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 dıt. Oha. Bizim zamanımızda bunlar yok. Şu boşlukları da kapatalım. Tamamdır. Artık bana saldıramazsın. Buralar var ki. Doğru onları. Oraları unutmuşum bir dakika. Tamam çok az kaldı. Aynen. Aynen şu an koruyorum mesela. Anam ne oluyor? Ne oluyor? İnsanlar bak ne oluyor diye korktular tabii. Ya, anam sakin olun. Sakin olun. Sadece bir mal burada. Bak işim bitti şimdi siz. Aynen. Oha çok güçlü koruma altına aldılar. Arkadaşlar ben ne yapacağım buraya? Aa, yetti. Süper ışınımı kullanıyorum. Bu neymiş? Allah bunu. Kırılmadı ya la. Allah sen. Süper ışınım bu. Ah. Oğlum bir kalkanı bile kıramadım lan bu iş. Kırarım. Ah kalkan. Kalkan koruma şeyi de kırıldı tamam. Artık olamaz. Ey ben. Tamam artık saldırabilirim. Hadi. Üf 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 üf. Bir şey olmadı. O zaman bay bay dünyacık lan, ne oluyor? Saldırın! Çok ısınacak ve patlayacak. Buna ne ısısı olur lan gerçekten, doğru ya.
Hiç ısı olmaz bunda. Isı olarak patlıyor çünkü burada. Hiç ısı olmaz bunda. İnsanların yaptığı yapay bir gezegen çünkü bu. En iyisi buna böyle şu altı çağır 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 çağır, şu kalkanı kır. Şu kalkanları kırın abi, altapot beyler. Beyler şu altapotlar kalkanları kırın bakayım. O kıramadılar, kıramıyorlar ki. Olamaz. Nüfusum bitecek yakında. Aa, şurası varmış sadece. Hop. Bom. 64 milyon kaç? Üf. Bu ne? Ay, bu ne lan? Yapma. O acıdı mı? Yok, gıdıklandım. Şimdi peki. Anam çok acıdı. Buna hiç patlamamış ki. Aa, patlamadı ki. Şaka yaptı. Oğlum ya pu. Oğlum bu süper koruma kalkanları sayesinde korunuyor. Üstten ateş edeceğim bunun için. Tabii ki hiçbir şey olmadı mal gibi. Kendi bile mal dediğin ya. İşini bitirdim bir çocuğu. Senin işin bitti. O kadar az patlamıyordu. Ne oldu arkadaş? Nasıl öldünüz ya? Bu kadar az patlamıyordu gerçekten. Ne oldu? 6 milyon. Bay bay hayır. Öldü. Şimdi bakalım neye gitsek. Aa, Sorrow. Merhaba kardeşim. Bir sorunun mu vardı? Yani yoktu. Sana ateş edeceğim ama öleceksin bugün. <laughs> İnsanlar sıkıldı. Yıl 3200. Oha. Ve insanlar kendi gezegenini yaptı. Oha, hala bu var. O gezegen var. Güneş yakında patlayacağı söyleniyor. Hadi ben ama ya, bu hiçbir şey değiştirme. <laughs> Ne diyordun? Aa, hadi. Kurma kalkanları var. Bu kendine özel. Bu ne ya?
Bu ne ya? Patlamıyor bakın arkadaşlar. Efsane koruma kalkanları yok. Ya öf. Keşke. Neden? Şöyle. Aa, kırıldı. Bir de orada bir şey var. Aa, patlattım. Hayır. Öldüm mü lan? Hayır. Hala yaşıyorum. Beni yok edemezsin mi? O zaman olmadı. O bu arada o kadar nüfus var ki 500 milyon. 13 milyar nüfusu mu var senin? 13,5 milyar yuh. Evet kardeş. <laughs> Çok yaralandım o kitap patladığı için ama. Allah sana bunu. Anam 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 yapma yapma. Abi 1 milyar öldüreceğim. Ne? Buralar hiç patlamadı burası. Hiç insan yokmuş ama burada var. Vardır yani. Millet varmış. Çok. Oha, bütün dünyayı sarstı bu. Hayır. Evet, geberdi gezegenimiz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Başka bir şey demiyorum ha.